Evet arkadaşlar, selamünaleyküm, kanalıma hoş geldiniz. Çok adam video çekmiyorum, okullar var. Hatta bugün işlerim var. Arasına videoyu da kaynattım. Video çekene Arap'la başladım. Arap. <laughs> Evet arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi yeni tavşanlar aldık. Bu tavşanı biliyorsunuz. Şu, şu beyaz yeni geldi. Şu zaten gri tavşanı biliyorsunuz. O dişiydi, bu erkek aldık yanına. İki tane de yavru var. Burada kümesler aynı şekilde. Zaten bu yeni geldi kümes diye size haber etmiştim. Ama arkadaşlar şimdi çok büyük değişiklikler olacak. Bunlar hani böyle dar alandaydı ya. Bunları böyle geniş alana getirdim. Şu kapıyı bir açayım. Şöyle Osman Osman'ı saldım, kavga yapıyor. Bunlar ispeşler kavga yapmıyor. Salacağım bunları böyle bu şekilde. Çok da güzel olacak bence, değil mi? Nasıl olsa böyle eşeğleniyorlar. Şimdi ben burası gördüğünüz gibi pis. Çünkü burada benim güvercinlerim vardı. Hepsini sattım. Burayı sattım, güvercinleri buraya koydum. Bunları işte temizleyeceğiz. Kasaları, masaları, her şeyi temizleyeceğiz. Apaçık yapacağız. Ama buraya bunlar burada kalmayacak. Şurayı kapat İsmail. Bu da yardım edicim arkadaşlar.
Peki.
Şu Osmanlılar da hepsi bir yerde durması için gelin arkadaşlar. Burada benim Wyandott'larım var. Şahin'i bilmeyen yoktur zaten. Eski videolarımı izlerseniz hepsini biliyorsunuzdur. Bu şekilde bunların iki tanesi tavuk kırk oldu. İki tane yavru çıktı. Ötkinleri kırdı. İki tane yavruyu büyütüyorlar. Burası bunlar için yani çok büyük. Hem ötekinler böyle daha fazla kişisel sev kavga yapmamaları için. Bu arada şöyle güzelce bir süpüreceğiz İsmail arkadaşımla. Oraya on, on ispeşleri ispeşleri buraya getireceğiz. Bunları da oraya götüreceğiz ama orası apaçık olacak. Hemen temizledikten sonra görüşmek üzere arkadaşlar. İlk baş olarak bir ispeşlerimizi falan alalım, bir yerlerine koyalım. Onları en son çıkartırız. Hemen bir ispeşlerimizi yakalayalım. Tut şöyle kamerayı sen bana. Bir dakika. Evet, gördüğünüz gibi selam alırım. Maşallah kuyruğumu da uzattım. Bak. Kızım. Hemen bunları koyalım yerlerine. Bir kapat şimdi. Orada burayı kapatalım. Bir tane tavuğumuz kaldı, onu da alacağız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi cüce koşumları. Ah, bir dakika tutamadım. Şu şekilde. Şahin ve sultanları. Şöyle boydan güzel güzel. Maşallahınızı esirgemeyin.
Şimdi mi?
Şunu da koyalım arkadaşlar.
Bunlar hep buradaydı zaten. Yağmurlar falan yağdı. Bunlar yani dar alanda arkadaşlar hayvanlar güzel olmuyor. Siz mesela evde nasıl kapandınız, nasıl bıktınız, hayvanlar da öyle yani. Buraya başladık. Temizledikten sonra görüşmek üzere arkadaşlar. Şunları arkadaşlar ilk baş bir kasalarımızı çıkartalım. Bunları filan işlerini hep temizleyeceğiz güzelce. Akşam oldu ama saatte aslında kaç? Altı. Arkadaşlar bir de bu iki favori horozum var. Biri bu. Bak bir de hemen şurada. Biri de burada arkadaşlar. Buyurun maşallah alırım mavicilerim yani. Güzel oldu bunlar. Biz burada temizleme uğraşıyoruz. Saat altıda akşam ezanı okunuyor. Hava ne kadar çabuk kararıyor. Bitirmemiz lazım. Çok işimiz var. Kasaları bayağı taşıdık. Azalıyor işlerimiz yavaş yavaş. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi etrafı çek. Kapkaranlık arkadaş etraf. Işık yani zor görüyorsunuz şu an bizi. Beni görebiliyorlar mı? He?
Aynen öyle. Çok hafif.
E işte şöyle arkadaşlar kümesimizi baya baya temizledik. Akşam oldu, gece oldu, gözükebiliyor mu? Şöyle arkadaşlar bakın taşıyoruz son şeyimizi. Az süpürge iş falan kaldı. Böyle bir saat kaç şu an? Saat altı buçuk.
Altı buçuk.
İşte bir yarım saatlik filan işimiz kaldı. Ne ne zor muydu?
Vallahi benim için hiç zor değildi.
Hiç zor değildi çünkü bütün işi ben yaptım. Bu çok zor oldu benim için. Hayatım kaydı yani açıkçası. Daha akşam yemeği yiyeceğiz. Daha hayvanları kapatacağız bakalım. Ondan sonra bir küçük kasa taşıyalım. Şöyle bitiren bir yarım saat bir saat işimiz var.
İnşallah.
İnşallah bir bitiren de öteki temizleme işini galiba haftaya kaldı işte. Güvercinler falan sonra uçururuz, bir sırık veririz seninle. Bir video çekeriz bize. Her neyse arkadaşlar. Yani çekebilirsem yarın akşam falan güzelce bitmiş hali çekerim. Videosunu yani bugün atmayacağım. Yani bugün ne günlerden? Pazar mı? Pazar.
Pazar.
Öyle şu pazartesi günü ya erken gelirsem çekebilirsem çekerim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Arkadaşlar şimdi bunları taşımaya geldim. Temizledim. Güvercin oraya bakın, ufak serçeler girmiş, çıkamıyorlar ya. Şimdi onları kapıyı açacağım, çıkartacağım. Gel buradan, buradan geç. Şşt, buradan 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 gel. Şşt. Bakın arkadaşlar. Ay kaçıyor. Gel lan. <laughs> Kay gittiler arkadaşlar. Şimdi şahinlerimizi taşıyalım. Arkadaşlar şahinimizi getirdik. Hadi bismillah, salalım yeni yerine. Evet arkadaşlar şahinimizi gördüğünüz gibi saldık. Şimdi hemen yeni yerine şahinimizi salalım arkadaşlar. Fazla beklemeye gelmez Şahin paşamız. Buyur Şahin Bey'im.
Bak dedi laf. Oo dedi. Tertemiz yer. Şimdi hemen hatunlarını getiriyorum. Şahin yalnız kalmayacaksın. Bekle. Evet arkadaşlar, son olarak Viyandet, Splash Viyandet yavrularımız iki tane. Maşallah annelerinin yanına atıyoruz. Ve bunlar dediğim gibi obala. Ay maşallah. Ben işte bunlar sularını, yemlerini güzelce ayarlayacağım. Eh maşallah. Şimdi dediğim gibi planlarım var. İlk baş bir onların içini temizleyeceğim. Splash Viyanetlerim bak gelin. Biraz tüy dolmuş. Onları temizleyeceğim. Buraya İsveç ve yüce koşunlarımı atacağım arkadaşlar, daha geniş olduğu için. Şu şekilde. Arkadaşlar bakın dama çoktandır gelmiyor. Bunları yakalarken fark ettim. Bir tanesi gurk ya, bakın bir tanesi doğuruyormuş sürekli. iki, üç, kaç? beş tane yumurta var arkadaşlar. Yani taze. Tüyler içinde belli olmuyor. Her neyse ben burayı temizleyelim. Geçeriz videomuzu arkadaşlar. Arkadaşlar kasayı da ayarlarına koymadım. Şu şekilde ispeşlerimi ilk baş olarak saldım. Nasıl keyifler? Gep geniş alana kaldım size. Hemen eşeleniyorlar. Yerleri güzelce süpürmeye çalıştım. Şu şekilde arkadaşlar. Hemen gidip cüce koşunlarımızı alıp gelelim. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Buğday cüce koşunlarımızı koyuyoruz. Horozumuzu koyacağız şimdi. Koyduğumda çok güzel, kıyamam. Şahin'i nasıl seviyor beni değil mi lan? Seviyorsun değil mi? Söyle hadi. Tavuğunu koyduk. Tavuğunun birini daha alacağım. Şahinimizi bırakalım. Ha bu arada arkadaşlar söylemeyi az kalsın unutuyordum. Bakın tam şuraya Instagram'ı bırakıyorum. Takip etmeyi unutmayın. Çok güzel fotoğraflarım var. Yani hesabım güzel. Takip ederseniz sevinirim. Bakın hep bir sürü fotoğraflar çekildim. Tavukların bir sürü fot- fotoğrafları var. Orada takip edip hikayelerimize bakabilirsiniz. Hadi devam edelim videomuza. Evet arkadaşlar, son tavuğumuzu da koymaya gidiyoruz. Koyunda Arap. Arap. Arap gidiyor arkadaşlar, kedi gördü. Hadi seninle koyalım mı? Şahin bak seni bekliyor. Hadi gel seninle koyalım. Arkadaşlar dediğim gibi bak bir daha Şahinler için şuraya Instagram bırakıyorum. Koyun. Takip etmeyi unutmuyorsunuz. Arkadaşlar kapılarını açalım. Şöyle az bir şey eğildiğimde zaten tavuklar atlıyor. Evet atladı. Şu şekilde arkadaşlar. Bugün yeni bir sürü fotoğraf çektim. Hepsini koymayı düşünüyorum. Maşallah araları iyi. Kasalar falan yerleştireceğim. Ama daha bitti mi? Bitmedi. Asıl büyük olay arkadaşlar. En çok korktuğum olay. Bizim Osman'ı biliyorsunuz. Osman Instagram bak Instagram'ımı boşuna koymuyorum. Orada Osman'ı falan paylaştım. Bir yetmiş tane falan gönderim var arkadaşlar. Bakın Arap geliyor zaten. Oğlum.
Arkadaşlar Arap da ünlü oldu yani. TikTok hesabım da var. Onu da koymayı düşünmüyorum <laughs> arkadaşlar. Bir dört yüz geç takipçi var ama olsun. Evet arkadaşlar, burada Osman'ımız var. En çok bunu koymayı korkuyorum. Neden? Çünkü çok agresif, çok saldırıyor. Bir deneyelim bakalım. Gel Osman. İnşallah agresifleşip bir şeyler yapmaz. Seni almaya geleceğim bekle. Osman seninle fotoğraf çeken ama Osman'la selfie arkadaşlar hikaye olarak mesela bugün gönderdim. Hemen şurayı açalım. Ah, kapı açıl işte. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar kavga olmasın, o kadar çok korkuyorum şu an. Biraz izlemem lazım. Bakın Selam horozumuz dışlıyor biraz. Şu anlık bir şey yok gibi. Hemen Osman tavuğunu da alayım geleyim. Alan geniş arkadaşlar, kaçabilirler. Ben önemli olan birbirlerine zarar vermelerini istemiyorum. Hemen geliyorum arkadaşlar. Hemen bakın şurada cüce koçumuz. Nerede kalıyor? Burada kalıyor. Kamerayla oy- oynamak biraz zor. Ay. Bakın korkuyor ama yani omuzda durur. Ben sizi az mı uyuttum lan kucağımda? Hadi gelin bakalım. Götüre döndü. Ayıp ayıp. Cüce koçun ayıp ayıp. Hemen ön kamera açalım. Yok. Atla bakayım. Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi iki artı birdi. Maalesef birini öldürdük. Seramalarım da aynı şekildeydi. Siyah bir tane seramam vardı, o da öldü. Şu kapıyı da takarsam hiçbir şey olmayacak. Bu kasalar vardı, içinden yumurtalar çıkarttım zaten. Tekrar yerlerine koyayım, onlara başka kasa koyarım, sıkıntı olmaz. Maşallah. Bak, bilerek topraklarını bıraktım, üstünden aldım tüylerini. Eşelenmeleri için hayvanların eşelenmesi çok faydalı arkadaşlar. Hemen yerlerini ayarlayıp son bir çekim yapıp ve son bir konuşma yapıp arkadaşlar videomuzu kapatacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir yandan her şeyi çekmek istiyorum ama çekemiyorum. Bir yandan üzülüyorum. Neden çekemiyorum derseniz, yani kameramanım yok. Zor oluyor arkadaşlar. Geçen akşam işte burayı bayağı pisti, kasalarını falan İsmail arkadaşım yardım etti. Vallahi Allah razı olsun, ondan başta söylüyorum. İşte bugün geldim, iki çuval yine pislik çıkarttım, ben tek başıma yaptım. Oldu bayağı. Bunları yemlerini falan dolduracağım, böyle kalmayacak. Şimdi böyle koyuyorum. Bunların normalde büyük yemleri vardı ama şimdi büyük yemlerine mi geçsem ayarlarım bakalım. İki civcive de daha civciv yemlerini falan vereceğim. Aslında böyle çok şey kaçırılıyor yani, böyle kamerayı açayım diyorum, kapatayım diyorum. Arap gel. Gel hadi Arap gel.
Arap arkadaşlar der misin? Abone olup like atmayı unutmayın de. Abone olun ve like atın. Bakın Arap söyledi. Arap ver elini. Buraya abone ol koyuyoruz. Buraya da like attı da buraya koyuyoruz arkadaşlar. Bak buraya da like atacağız. Değil mi Arap? Arap için de Instagram'ı takip edersiniz arkadaşlar. <laughs> Seveceğim bakın. Evet arkadaşlar, ben size dediğim gibi pazartesi yapacaktım. Olmadı. Tenis kursu falan çıktı. Geçti saat. Karanlıktı. Bugün günlerden salı, okullar bizim tatil, herkes de tatildir. Çok rüzgarlı olduğu için milletim mi kapattı işte. Hocalar söyledi okul bugün yok dediler. Ben de geldim hazır hayvanlarımla uğraşmayı. Aslında var ya bir tatil verseler bana, ben buraları bir elden geçiririm de işte. Okumak da şart arkadaşlar. Okumadan da olmuyor. Dediğim gibi bakın üçüncü Instagram koymuşum. Buraya tekrardan koydum. Takip ediyorsunuz. Ve fotoğraflarımı like'lıyorsunuz arkadaşlar. Bir iz, bak görün. TikTok'umu bak. Bu video yirmi like gelirse söz TikTok hesabımı aşağı koyacağım. Söz öteki videomda TikTok hesabımı aşağı koyacağım. Ama yirmi like ha. Unutmayın. Hadi hemen geçelim yavrularımızın yanına. Şimdi hayvanlarımıza götürelim yemlerini. Akşam oldu ama siz, bunlara bir tane daha yumurtlama yeri getireceğim. Hani böyle tartışmalar oluyor ya. Çok karanlık, şimdi flash açayım bir dakika. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir tane buraya koydum. Bir tane şurada var. Bir tane de şuraya tam seramalarımı kendi yumurtlama yerine getireceğim. Şu suluğu da alayım. Ötekilerin içinde civcivler var. Küçük ya boyları güzel oluyor. Bunları da kendi ufak suluklarından getireceğim. iki üç tane. Yani kavga yapmamalar için. Birbirlerine maksat zarar vermesinler. Akşam ezanı okunuyor. Saat kaç? Havada kararmaya başladı zaten. Saat daha altı olmuş. Geçen vallahi karanlıklarda çalıştık. Şuraya koydum suları. Sular da burada. Böyle uzun yemlik koydum. Civcivlerimizi civciv yemine getireceğim. Bunlara bir tünek yapmaya çalışacağım. Daha hava komple kararmadı. Geçen bayağı kararmıştı. Karanlıkta olsa bile flash'la çalıştık arkadaşlar. Şöyle seramalarımızı da gördüğünüz gibi şu şekilde. Şimdi mesela bir kameraman olsaydı ben her şeyi rahat rahat kelime yapardım. Kameraman işi de zor değil yani o kadar. O sadece çekiyordu. Selam. Yine ben geldim. Ay. Tamam ya, ne bağırıyorsun?
Şuraya bunu taş baş koyayım. Bir dakika arkadaşlar, hemen devam edeceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu böyle yüksekteydi. Maalesef hayvanlarımızı bu küçük tuğlayı falan aldım. Şöyle şu şekilde şunu sabitledim. Sağa sola oynamasın. Daha rahat hayvanlarımız için. Şu şekilde şunu da şuraya indirsem nasıl olur? Evet. İniyor, iniyor, iniyor. Şu şekilde ayarlarım ben. Şu şekilde oluyor. Hayvanlar da şurada. Kavga yapmayın lan, tamam mı? Tamam mı? <laughs> Nasıl kaçıyor Kara Murat? Arkadaşlar ve buradaki işlemimiz de bitti. Su arı, yemleri, yumurtlayacakları yerleri. Yani her şey hazır. Gördüğünüz gibi seramamız yukarı bakıyor. En tepede yatmak istiyor. Onu ayarlayacağım şimdi. Kara Murat yem peşinde. Cüce koşunlar orada, buğday cüce koşunlar hemen birleşmiş uyumaya geçtiler. Osmanlar da uyuyacak. Ama seramalar nedense hep en tepede. Hemen ona bir işe ayarlayacağım. İyilik yapacağım. Al bakalım. Heh. Ama buna çok kötü oldu böyle. Onu bıçakla kesip ayarlayayım. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar inanamayacağız bir şey oldu. Ben buradaki boruyu keserken kestim. Şöyle bir şekilde V şeklinde koyayım dedim. Tam yerine ayarlıyordum. Ne oldu? Geldi koluma. Adı neden? Benim kolum en yüksekte ya, size demiştim. Maşallah Serama tavuğum. Ama güzellik, kusura bakma. Seni bırakmam lazım. Bekle, ben iki tuğla koyacağım, onu yükselteceğim senin için, tamam mı? Dediğim gibi seramaları yüksekte yapmayı çok sever. Cüce koşunlar ise böyle birlikte olup hemen böyle sıcak tuttukları için birbirlerini şu şekilde yatıyorlar arkadaşlar. Ve saatimiz altı buçuğa aşırken bütün işlerim bitti. Tabii daha öteki tarafta temizlenecek hayvanlar var. Ama en azından buradaki çoğunluk bitti. Serama bak yine çıkıyor. Anlatamıyorum. Hani yine üstüme atladı. Geldi koynumda yatıyor. Ne yapacağım, sizin ninni söyleyip her gün uyutamam ki ben. Ya da böyle koynumda okşaya okşaya uyutamayacağım maalesef. Ara sıra yalnız yatmayı, yalnız uyumayı da seçeceksiniz. Cüce koşunlar demiştim size şöyle yaptıklarını. Bu şekilde işte arkadaşlar, burası da bitti. Hemen dışarıya çıkalım ve kapanış videomuzu yapalım. Selamlarımı uyurken son kez çekmek istedim. Maşallah be, yeni yerlerine de alışılmış. Kara Murat'ıma maşallah. Videoların altına maşallah yorumunu yazmayı unutmayın arkadaşlar.
Hadi çıkalım buradan. Arkadaşlar buraya da bir tünek koyacağım. Artık ama ışık yakamayacağım çünkü hayvanlar uyuyor, rahatsız olmaz. Çiviciler altında. Ve splash bir yanında Emre bu şekilde arkadaşlar. Oh be, yapabildim sonunda. İki günde bitirdim arkadaşlar. Ama yani çok mutlu oldum. Daha öteki tarafa gideceğim ama olsun. Ve arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza şuradan abone olmayı, şuradan da like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve şuradan da tekrardan Instagram'ımı takip etmeyi unutmayın. Çünkü genelde Instagram'da çevrimiçi oluyorum. Mesela hikayeme atıyorum, yeni video gelsin filan. Oylama oylama var. iki yüz iki takipçim var. Destekleriniz için çok teşekkür ederim. İyi günler kalın. Sağlıklı olun. Sağlıklı kalın. Diğer videolarımıza görüşmek üzere.